Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Prohunt Fuarı'nda Balıklı firmasının standındayız. Yanımızda firma yetkilimiz Ahmet Bey bulunmakta. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi bir fuar süreci geçirmenizi diliyorum. Öncelikle değerlendirmeleriniz nelerdir Prohunt Fuarı ile ilgili?
Öncelikle teşekkür ederim. Fuar güzel. Dün ve bugün yoğunluklarımız vardı. Yurt içi, yurt dışı müşterilerimiz geliyor. Şimdilik hafta içi olmasına rağmen güzel. İnşallah hafta sonu daha iyi olmasını diliyoruz.
Silah sanayinin öncü firmalarından bir tanesi Balıklı. Biz tabii sektörel yönüyle tanıyoruz ama ben kısaca okurlarımız ve izleyicilerimiz için bir de sizlerden dinlemek isteyeceğim.
Şöyle diyelim, 1960'lardan aslında dedelerden gelme bir mesleğimiz. 1996'da Balıklı Silah Sanayi'nin kuruluşu kendimize aittir. O yıldan beri de sektörde tüm parça temini ve silah modelleriyle piyasadayız. Hem yurt içi hem yurt dışı devam ediyoruz.
Biraz ürünlerimizin, silahlarımızın, tüfeklerimizin özelliklerinden de bahsetmenizi rica edeceğim. Özellikle bu fuarda oldukça popüler olan bir kısım var. Buradan başlayalım isterseniz.
Evet, öncelikle şöyle, tüm av tüfeği modellerimiz mevcut yıllardır. Pompalı, otomatik. Ama bu özellikle bu fuar için şöyle diyeyim. Pompak model dediğimiz ilk defa Türkiye'de olan, üst kısmının normal av tüfeği yivsiz, altının da yivli olduğu bir tüfek modelimiz. En popüler ve fuarda ilk olan, Türkiye'de ilk olan bir modelden bahsedebilirim.
Elimize alıp gösterebilme şansımız var mı?
Şu şekilde normal poze tabir ettiğimiz silah, fakat alt kısmı yivlidir. Diğer üst kısmı normal otomatik dediğimiz 20 ve 36 kalibre, böyle fuarda ilk olan, dünya genelinde de ilklerden bir modelimiz. Devamında en birinci sınıf ürünlerimizden BLK 1911 Colt modeli tabancamız bu fuarda ilk defa sergilediğimiz ürünlerden biridir. Şu anda en favori iki ürünümüzü gösterdim. Haricinde dediğim gibi sektöre birçok otomatik, pompalı gibi modellerle sektöre hakimiz.
Peki ziyaretçilerimizin en sık sorduğu sorular neler oldu? Ne hakkında bilgi almak istediler?
Daha çok bu takım ürünlerle ilgili düşünceleri ilk olduğu için kalitesi ve kullandıktan sonra geri dönüşü, ihtiyaçları olduğu zaman tamir, bakım veya geri servisleri soruyorlar. Biz de sektörde yıllardır hiçbir müşterimizi mağdur etmedik.
Silah ve tüfek kullanımı ile ilgili de kısaca bilgi almak isterim ben sizlerden. Çeşitli prosedürleri var çünkü.
Evet. Aslında ülkemizdeki prosedürlerden bir üretici olarak yakınıyorum. Çünkü birçok Avrupa ülkesine sürekli gittiğimiz için biliyorum ki küçücük çocuklara bile silah öğretilebiliyor. Aslında gerekli bir şey. Ama bizim ülkemizde prosedürler çok ağır. Normal kullanacak insanlar bile bu prosedürlere hakim olamıyor ve doğal olarak insanlar farklı sektörlere gidebiliyor. Aslında prosedürlerimiz biraz esneyebilir.
Prosedürleri biraz daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilirsek eğer daha fazla fayda sağlayacağını düşünüyorsunuz.
Bilinçli bence daha etkili olacağını düşünüyorum.
Balıklı olarak önümüzdeki yıllar için özellikle ne gibi hedeflerimiz var? Çünkü ihracatımız var zaten.
Var.
Yurt dışı ülkelerine ağırlıklı olarak ihracat yaptığımız ülkelerden biraz bahsedelim. Sonrasında da hedeflerimize yönelim.
Tabii ki ağırlık olarak Almanya, Amerika, en büyük pazarımız Amerika'dır yıllardır. Harici hemen hemen yani 30'dan fazla ülkeye ihracatımız var. Büyük ülkelerden Rusya, Almanya, Amerika, Avrupa'nın birçok ülkesi var. Niyetimiz bu alanda ülkemizi tüm dünyada her zaman ön plana çıkarıp ülkemize daha fazla kazanç elde etmek ve dünyada hem Türkiye'nin hem kendi ürünlerimizin isimlerini her zaman ön planda tutmak.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.